Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem sosuyla tam olması gerektiği gibi enfes bir göçmen böreği tarifim var. Çok kolay ve lezzetli olan bu böreği hazırlamaya başlayalım. Yoğurma kabımıza iki yüz elli milimlik su bardağı ile bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yumurta, bir yumurtanın beyazını içine, sarısını da üzerine sürmek için kenara ayıralım. Yarım paket yaş maya veya bir paket instant maya, bir çay bardağı sıvı yağ. Bütün malzemeleri güzelce çırpıyoruz. Aldığı kadar un ekliyoruz. Yani toplamda beş buçuk su bardağına yakın un kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Ben beş buçuk su bardağı un kullandım ama bu sizin kullandığınız unun cinsine göre, kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Hamuru yoğurduk. Güzel yumuşak bir hamur yoğurduk. Üzerini streç film ile örtelim ve ılık bir ortamda mayalanması için yarım saat kadar bekletelim. Yarım saat sonunda hamur mayalanmış. Tezgaha un serperek tezgahın üzerine alıyorum hamuru. Hamurun havasının çıkması için şöyle bir toparlıyorum. Ve altı eşit parçaya bölüyorum.
İlk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Bu aşamada çok fazla un kullanmayalım. Un miktarını arttırırsak hamurumuz sertleşecektir. Olabildiğince az un kullanmaya çalışalım. Servis tabağından daha büyük olacak şekilde açalım. İç harcımız için kaşar peyniri rendelemiştim ve tulum peyniri kullanıyorum. Beyaz peynir de çok güzel oluyor bu böreğe. İstediğiniz her tür peyniri kullanabilirsiniz. Açtığım hamurun içerisine serpiyorum peynirleri. Ve gördüğünüz gibi rulo olacak şekilde sarıyoruz. İkinci hamuru da aynı şekilde ve aynı büyüklükte açıyorum. İçerisine peynirlerden serpiyorum. Ve aynı şekilde rulo haline getiriyoruz. Bütün hamurlar için aynı işlemi yapalım. Hepsini bu şekilde açıyoruz, sarıyoruz ve kenara alıyoruz. Keskin bıçak yardımıyla ikişer parmak genişliğinde kesiyorum. Bu şekilde tepsimizi yağlı kağıt serilmiş tepsimizi alıyorum. Bir tarafını hafif kapatıyorum ve üzerine bastırarak tepsiye diziyorum.
Daha sonra kullandığım tepsinin ölçüsünü, bardak ölçülerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine örtüyorum ve mayalanmak üzere on dakika bekletiyorum. Bu arada biz de üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı erimiş kaymak, süt kaymağı kullanıyorum. Çırpalım. Bir çay bardağı yoğurt, iki yumurta, bir yumurtanın sarısını daha önce ayırmıştım. Bir yumurta da ben ekledim. Bir çay kaşığı tuz. Bütün malzemeleri güzelce çırpalım. Elimizle hamurun üzerine bastıralım. Parmağımızı bu sosa batırarak yaparsak daha kolay olacaktır. Hafiften üzerine bastıralım. Ve hazırlamış olduğumuz sosu üzerine gezdiriyorum. Üzerine çörek otu serpiyorum ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Zaten börek çok çabuk pişecektir. Böreklerimiz fırından çıktı. Nar gibi kızarmış. Yumuşacık pamuk gibi börekler oldu. Bir de şöyle ayıralım. Gerçekten çok güzel. Hala çok sıcak. Üzerinden çıkan dumanları görüyorsunuzdur. Pamuk gibi yumuşacık bir börek. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınızda deneyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Deneyecek olanlara afiyet olsun.